Bize yazmış, Hümeyra Hanım'a yazıyor. Ablam oldu vallaha. Eşimle konuştuk az önce, boşanalım diye yalvaran adam. Şimdi çok pişmanım ben diyor. Kavga ederek konuşmak istediğini, yüzünün olmadığını, normal şekilde arayamayacağını söylüyor. Ablam, Allah'ım İbrahim hocamdan ve sizden razı olsun. Eşim o kadar pişman ve özlediğini söylüyor ki asla olmaz, bitti.
Evet hocam,
Bu eve ölün bile giremez. Boşanalım diye tutturan adam, Allah Allah. Ya duaların ve hocamın sayesinde şu an ağlamaktan bir hal oldum. Şoklar içindeyim. Allah'ım ne muradınız varsa versin. Ben de diyordum ki bir gün güzel haberlerle döner miyim? Benim güzel haberlerim de konuşulur mu? Çok şükür Allah'ıma oldu vallaha demiş. Bugün takalı bir hafta oldu duaları, ya şoklar içerisindeyim. Şimdi bu kızımız eşiyle kavgalıymış. Eşi ben bir araya gelmem. Senin bu eve artık ölün girer, ölüm bile giremez diyormuş. Adam ağlıyormuş. Barışalım ne olur beni affet diyormuş. Şimdi akşam gelen bir hal. Kızımız efendime söyleyeyim. Yazmış Hümeyra Hanım'a 16.08'de gelmiş. Bana da attı. Şimdi elhamdülillahi Rabbil Alemin. Şükürler olsun Rabbiye.